93. Kutlama etkinlikleri çerçevesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin Atatürk anıtına konulması amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Çelenk sunma töreni programını arz ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşunda bulunulması ve ardından İstiklal Marşımızın söylenmesi, çelenk sunma töreninin sona ermesi. Atatürk diyor ki, başımıza neler örülmek istenildiği ve nasıl karşı koyduğumuz ve milletimizin arzu ve emellerine uyarak onun yardımıyla nasıl çalıştığımız görülmeli ve gelecek kuşaklar için ibret ve uyanış nedeni olmalıdır. Zaten her şey unutuluyor.
Şöyle bırakabilirsiniz arkadaşlar altına doğru. Şöyle. Şöyle şuralara bırakabilirsiniz. Şöyle bırakabilirsiniz. Evet, öyle olur.
Tamam, dördü dördü. Benimkisi dördü. Abi
Hakan abi.